Arkadaşlar yeni bir videodan merhaba. Şimdi ektiğimiz yonca arazileri parça parçaydı. Değişik değişik araziler, yapılan uygulamalar. Öncelikle yoncada e, verim almak için toprak işlemeden sonra, tohum ekiminden sonra e, tarlanın kontrolleri çok önemlidir. Yani yabancı ot kontrolü. Çünkü tarlada var olan bitki besin elementlerini kullanarak yonca ilk başlarda kök gelişimini teşviklendirir. Hani kendini E, aynı insanlık gibi sağlıklı bir yaşam için, sağlıklı bir ömür için toprağa tutunur ve topraktaki var olan organik madde, işte fosfor, potasyum, azottan olabildiğince faydalanmak ister. Ee, burada yoncanın en büyük sorunu, karşılaştığı sorunu ise yoncayı ektikten sonra yoncada yonca tohumuyla birlikte çimlenen, yani var olan yabancı ot tohumları. Şimdi yoncada en büyük, yani ben kendi bölgem için konuşayım. Evet, küsküt bir problem ama küs, e, başka videolarda küskütle, küskütün mücadelesini de anlatacağım. Ama genelde bizim bölgede yoncada en büyük sorun yabani hardaldır arkadaşlar. Bakın bu yabani hardal. Biz buraya elimizde yabani hardal tohumu ekmedik ama gördüğünüz gibi yoncayı bastırmış. E, bir süre daha devam etse e, çilleriyle yoncaya şey vermeyecek. Yani bakın, yani otuz kırk santim hardal var şu an yoncada. Bu araziyi niçin bıraktım? Bu araziyi sırf hani videoda size bunu göstermek için bıraktım. Ot ilacı atmadım ben bu araziye. Yonca var. Yonca çok iyi ekildi. Toprak hazırlığı çok iyi yapıldı. Çimlendi ama hardallar, bakın bu hardal kökleri genişleyecek. Bayağı bir genişliyor hardal kökü. Çünkü yabani olduğundan E, feci derecede toprağa saldırıyor. Topraktaki azot ve potasyumu feci şekilde ilk başlarda sömürüyor. Sonradan da sarı sarı çiçeğe biner hardal. O sarı çiçeğe bindiği zaman da fosforu alıp götürüyor topraktan ne varsa. Ve hardal çiçeğe binip çiçeğinin toprağa dökerse oradan hardalı, yani o sezon için biraz zor, ot ilacı kullanmıyorsanız. Şimdi bu araziye ben yarın ot ilacı atacağım. E, attığım ot ilacı İmozamax atıyorum ben. Marka önemli değil. Hani İmozamax aktif maddeli ot ilacı kullanabilirsiniz. Hatta bakın ben <laughs> tarlanın hepsini riske atmadım. Aşağı doğru bir gideyim. Şu direkten, direğin alt tarafından aşağıya ot ilacı attım. Yonca altı yapraktayken, yani ilk çimlenmeden biraz sonra. Yani bir tık sonra.
Sadece hardal mı var? Hayır. Şöyle lilyum tarzı çimen otları dediğimiz kuşlarla geliyor, domuzla geliyor, çakalla geliyor. Yani kuş dışkılarıyla, hani mesela bu geçen yabani hayvanların üstünden bile mesela aşağıda bir hardallı tarlaya girmiştir, tüyünde takılmıştır, buraya gelmiştir. Buradan koşarken moşarken tohum dökülse o tohum çimleniyor. Bakın ben buradan aşağıya ot ilacı attım. Hani tarlanın hepsini riske atmadım. Burada yabani hardal vesaire onları öldürdük. Şimdi burası ilaç atmadığımız yer. Bu eski yonca bu. Ya eski yonca dedim, iki, iki yıllık yonca bu. Bakın burası da, hatta şöyle şurayı göstereyim ya. Bakın burası da şu e, kabaklar niye oldu derseniz, yani kabaklaşma niye oldu derseniz aşırı yağmur yağdı burada. E, su alıp götürdü ama yonca sonradan gelecektir. Bakın. Yani o biraz zarar verdi şey ama. Bakın burada hardal falan yok. Gayet başarılı oldu ot ilacı. Ama ben buralara da geçeceğim. Çünkü sonradan yine yirmi gün sonra, yirmi iki gün sonra e, toprakta var olan yabancı ot tohumları tekrardan çıkmaya başlar. Çünkü attığım ot ilacı toprağa atılandan değil, hani yaprağın yeşilinden sistematik olarak etki eden bir ot ilacı. Mesela bu hardal ben ot ilacı atarken burada yokmuş. Olsaydı kururdu. Bakın en başarılı ot ilacı burada oldu. Bakın yoncadan başka hiçbir şey yok. Böyle olması gerekiyor zaten. Bakın şu arada açıklıklar görebilirsiniz. O da mivzerle ekim yapmadığım için. O aralar illaki olur. Ama orada tohumun çimlenmemesi veya e, tohumu kaçırdığımızdan değil. Bazı tohumlar mivzerle ekim olmadığı için derine kaçabiliyor, sonradan geliyor. E, şu an kış ekimi yaptığımız için de kardeşlenme kolay kolay çok olmuyor. Bakın buralara mesela çok güzel tohum düşmüş. Aşağıya kadar. Bu baş yerlerde biraz eksiklik var ama yonca alttan geliyor yine. Ama sadece hava sıcaklıkları gece beş derecenin altına bile düştüğü için kardeşlenmeyi şu an hızlı yapamıyor. Ki yapmaz zaten şu an.
Bu da en yeni ektiğim tohumlar. O şeyden sonra, ekim videosundan önce ektim de, yani en büyük, en yeni ektiğim o şey. Geçenki bir önceki video. Bakın yonca tohumları çıkışta şu an. Hani arada kabaklaşmalar tohum düşmeyen gibi gözüküyor ama tohum düşmeyen değil. Sadece sonradan gelen tohumlar. Bakın şu sonradan geliyor. Mesela şu sonradan geliyor. Çünkü neden? Mibzer ekim olmadığı için derine düşenler illaki oluyor. Bakın burada da yabancı ot geliyor. Bunları öldüreceğiz ot ilacıyla. Yan tarafta yeni ektiğim bir arazi. Daha doğrusu bozduğum bir arazi. Oranın videosu vardı. Kısacası böyle yani yoncada verim için ekimden sonra eğer tarlanızda yabancı ot varsa, mesela böyle bir araziye diyelim ektiniz, yonca böyle geldi. Bunu ot ilacına gerek yok. Yani atmaya gerek yok. Ama yan taraftaki gibi mesela hardal var. Hardal bastı, ayrık otu vesaire geliyorsa, mesela şöyle ayrık otları, bunlara ilaç gerekli. Şimdi siz bu ilacı atmadığınızda ne olur? Atıyorum dekara e, saf olarak konuşuyorum. Saf gelebilecek şekilde on kilo fosfor verdiniz. E, bu on kilonun zaten yonca yüzde yetmişini faydalanabilse, organik madde olanı yüksek olarak düşünüyorum toprakta. Hani faydalanabilmesi için. E, yarısına da yabancı ot ortak edeceksiniz. Ama yabancı ot ilacını atarsanız hiç sıkıntı olmaz. Bu arazide de bir şey göstereceğim. Buradaki bir arazi bir denemedir. Bakın yoğunluk şöyle şuradan doğru gelip yoğunluğu fark ediyorsunuz. Ee, sebebi ise en başta ekerken burayı e, sürmeden önce benim ramörkümde yarım ramörk bir gübre vardı. Çiftlik gübresi. iki yıllık yanmış bir çiftlik gübresi. Ben onu böyle buraya döktüm. Şu baştan şöyle şuraya kadar yetti. Bakın o en büyük iş yaptıran burada o yanmış çiftlik gübresinin içindeki organik madde. Topraktaki bağlı formda olan fosfor, potasyum vesaire bitki elementlerini e, ekstra bitki yararlı hale dönüşümüne sağlıyor organik gübre dediğimiz bu çiftlik gübreleri. Azot da var içinde zaten. Ama bu fark yonca yetiştiriciliğindeki verim olaylarını cidden Mesela burası biçilmedi. Ha, biçildi de aynı anda biçildi. Hani burayı biçtik ya da burayı bırakma olmadı yani. Burada da yonca güzel ama dediğim gibi organik madde olayı düşük oldu mu? Topraktaki organik madde düşük oldu mu? Çünkü organik madde toprağın beynidir. Şimdi beyin yoksa ne fosforu kullandıracak bir eylem gerçekleşir, ne potasyumu topraktan çekip alacak köklere bir eylem gerçekleşir. Bak gördüğünüz gibi fark bu. Burada ben yanıltıcı bir şey yapmak istesem, ben kendim satış pazarlama işinde çalışan bir ziraat mühendisiyim. Kendi ürünümü koyarım. Bir tarafa bunu uyguladık, bir tarafa bunu uyguladık derim. Yani benim satış yaptığım bayilerim bile görse, yani bir koli satılan mal yüz koliye çıkar. Ama yalana gerek yok. Çiftçiliğin ne kadar zahmetli ve emekli olduğunu ben altı yaşından beri biliyorum zaten. Kullandığınız tohum kadar, yaptığınız toprak işleme kadar, işleme kalitesi kadar yonca çimlendikten sonra da ki sonraki arazi kontrol, kontrolleriniz de çok önemli. O yüzden yabancı otunuz varsa ot ilacını atın. Şimdi ot ilacını atmadı. Hadi ot ilacını atmadık. Yabancı ot ilk biçimde gider dedik. Şu hardallar ilk biçimde gider dedik. İlk biçimde biçtiğimizde bu hani yaptığımız balyanın bir besleyici değeri de kalmıyor. Hiç kimse bunu hayvanına alıp yedirmez. Çünkü bileğim kadar bir kökü oluyor onun ve hayvanlar yemiyor. İlk biçimi boşa yapmış oluyorsunuz. Bu bir. Toprağa verdiğiniz gübreyi, uğraşınızı, emeğinizi yüzde ellisini yabancı ot harcamış oluyorsunuz. Bu iki. Üçüncüsü de yaptığınız, yaptığınız işten zevk almazsınız. Bu videoda da yonca yetiştiriciliği hakkında kısa kısa bilgiler vermeye çalıştım. İnşallah yonca işi yapanlar için ve yararlı video olur. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yonca hakkında, yetiştiricilik hakkında sorularınız olursa her türlü cevaplarım. Yorum atın. Kanalımıza abone olun. Takip edin. Bildirimleri açın. Yani her bir videoda ben ee, yararlı bilgiler vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.